Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlerin karşısına sadece senede bir defa açan ve o da kış aylarında açan bir çiçekle karşınıza geldim. Evet, doğru duydunuz. Sadece kış ayında açıyor, yaz ayında açmıyor dostlarım. Aynı e, dikenler tacı sardunya e, gibi değil. Sadece senede bir defa açıyor. Görüyorsunuz. Şunun çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? E, ilk başta ben bu çiçeği e, bir dalından kırmıştım. Araştırmıştım. Sadece senede bir defa açıyor. O da kış ayında açıyor duyduktan sonra bayağı bir hani şaşırmıştım ve hoşuma gitmişti. Bildiğiniz üzere e, sadece kış ayında açması beni e, derinden etkilemişti. Yani çünkü kış ayında çok fazla hani çiçek açmaz, yani nasıl diyeyim, hani açan çiçekler de var tabii, hani salon çiçekleri olsun, diğer farklı çiçekler olsun ama hani e, dışarıya yağmurludur ya karlıdır. Hani şöyle bir dışarıdan, pencereden dışarıya baktığınızda e, ondan sonra ya çamur görürüz ya kar görürüz. Hani hiçbir yeşil bitki görmediğimiz için böyle sadece kış ayında çiçeklerin, açan çiçeklerin yani evinizde böyle açtığını, odanızda açtığınızı görmek çok hoş olur diye o zamanlar almıştım. Şöyle uzaktan bir çekim yapıyorum. Aynı kalonşa çiçeği gibi e, açacağı zaman çubuklar çıkıyor e, ve çiçek açıyor böyle. İlk başta minik minik pembe pembe çiçekler geliyor. Daha sonra büyüyor. En fazla büyüdüğü büyüyeceği bu kadar oluyor dostlarım. Şöyle yapraklarını göstermek istiyorum. Yaprakları iri iri. Yaprakları çiçek. Dostlarım, bildiğiniz üzere paşa çadırın çiçekleri e, yani çiçek verdikten sonra yaprakları böyle e, birazcık sararmaya başlıyor. Yeşilliğini kaybediyor. Orta kısımdan bakın şöyle göstermek istiyorum. Çiçek açacağı zaman şöyle orta kısmından bir böyle bir çubuk oluşuyor. Arkaya doğru şöyle göstermek istiyorum. Arkaya doğru bu uzunluk uzuyor. Daha sonra buralardan dal veriyor güzel dostlarım. Ve bu çiçek açmasını bitirdikten sonra e, bu dallarını aynı kalonşa çiçeği gibi şuradan, hani şu orta kısım dediğimiz yer var ya, bakın parmağımla gösteriyorum. Oradan hepsini budayacağım. Tekrardan minik minik yapraklar geliyor. Bakın açmadan hali, bakın şöyle göstermek istiyorum. Odaklıyorum. Evet, açmadan önceki hali böyle tomurcuğa geliyor.
Daha sonra tomurcuktan sonra bu hale geliyor. En sonda şöyle koyu pembe oluyor. Bakın minik haliyle odaklayayım hemen kameramı. Bakın şöyle koyu pembe hale geliyor. Daha sonra o koyu pembe halinden, parmağımla gösteriyorum. O koyu pembe halinden çıkıyor. Ee, sonra böyle açık beyazımsı açık bir pembe haline dönüşüyor güzel dostlarım. Bahçe toprağı gördüğünüz gibi sulanmaya ihtiyacı var. Çok fazla suyu sevmez. Şöyle göstereyim, bahçe toprağı çok fazla suyu sevmez dostlarım. Yap, yani e, şöyle toprak kurudukça su vermenizde fayda var. E, burada aloe vera çiçeğim de var. Aloe vera çiçeğimin geçen günlerde e, kökünden bir arkadaşıma verdim. Birkaç kök. Şöyle göstermek istiyorum. Bu da bahçe toprağı. Şöyle bakın. E, sulanması gerekiyor. Aynı aloe vera çiçekleri de çok fazla suyu sevmez. Aloe vera çiçeği çok arsız bir çiçektir. Bakın e, şuradan da patlamış görüyorsunuz. Yani bir dal ekin size bir sürü yavrular. Bakın minik minik yavrularını da görüyorsunuz. Ben bunu yaza doğru, hani bahar yaza doğru bunları ayıracağım. Peki bugün sizlere ne anlatacağım? Onlar hakkında bilgi vereceğim. E, aloe vera'mın birazcık daha yavrulamasını istiyorum. Çünkü beş altı tane arkadaşım e, bana benden istedi. E, onu ayıracağım. Yani ilkbahara doğru bayağı ben bundan bir on beş yirmi saksı yapmayı düşünüyorum. Aloe vera yavrulatan, ondan sonra paşa çadırının çiçeklerinin daha gür olması, ondan sonra diğer çiçeklerin de daha iyi çiçek açması için bu işlemi yapacağım. Bir kür uygulayacağım. Bu uyguladığım kürü sardunya çiçeği, dikenler tacı, ondan sonra yılbaşı çiçekleri, yani açan bütün çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Tam bir çiçekcoşturan bir tarif. Dostlarım, karışımımı üç saat önceden hazırlıyorum ki iyicene birbirine geçsin diye. Öncelikle bir çay kaşığı şeker, ondan sonra e, tekrardan bakın bir yemek kaşığı düğü, tekrardan bir yemek kaşığı daha katacağım. Yani e, toplamda şöyle göstereyim, iki yemek kaşığı kadar olacak. Şöyle alamadım tek elimle tutunca. Bir yarım kaşık daha ilave ettim. Evet, tekrardan bir yarım kaşık daha. E, iki yemek kaşığı düğ, bir çay kaşığı kadar ise şekerimi dostlarım şöyle karıştırıyorum. Bu iyicene üç saat dinlendireceğim. E, bu işlem bulgur kabaracak şekerle birlikte çok güzel bir karışım olacak. Daha sonra ben bunu süzdüreceğim. Şöyle hazırladım ve ağzına kapak kapatıp üç saat dinlendirmeye kaldırıyorum. Dostlarım, üç saat Sonucunda e, suyumuz bu hale geliyor. Tekrardan hemen bir tekrar bir kısa bilgilendirme yapayım. bir litre suyun içine iki yemek kaşığı ince bulgur, düğ diyoruz biz orada. Hani ince bulgur olarak geçiyor. İçine bir çay kaşığı şeker. Bunları karıştırdım ve üç saat beklettim. üç saatin sonra bunu süzeceğim ve çiçeklerime uygulayacağım. Çiçeklerime uygularken de e, faydalarından bahsedeceğim sizlere. Evet güzel dostlarım, bakın burada üç litre suyum var. Ee, burada kürümün suyu var. bir litre, gördüğünüz üzere bakın iyicene süzdüm. üç litre suyumun içine bir litre e, yaptığım kürümün karışımını döküyorum. Yani seyreltiyorum. Şöyle karıştırıyorum e, güzel dostlarım. Çiçeklerimi hepsine bakın büyük saksılara iki kepçe olarak vereceğim. Küçük saksılara bir kepçe olarak verebilirsiniz güzel dostlarım. Şöyle veriyorum. Bir tek paşa çadırı aloe vera değil. Bütün e, çiçek açmasını istediğiniz çiçeklere verebilirsiniz. Aloe vera'ya vermemin sebebi e, yavrulatma. Çünkü şeker çok yavrulatır. Bulgur da aynı şekilde e, ince bulgurda, normal bulgurda B vitamini, folik asit, magnezyum çok fazla olduğu için çiçekleri güçlendiriyor ve çok fazla faydası oluyor. Şekeri katmamın sebebi de aloe veramı daha fazla yavrulatmam. Çünkü e, ayıracağım yaza doğru aloe veramı bayağı bir saksı yapacağımı söylemiştim. Aynı şekilde diğer çiçeklerinize de verebilirsiniz. Çünkü e, şeker tam bir çiçekcoşturan. Böyle şeker, bal, pekmez, bu tarz ürünler e, çiçekleri gerçekten çok güzel çiçek açtırıyor dostlarım. Yani aynı şekilde bakın hem çiçek açtırıyor ama hani bu sardunya çiçeğinin dal vermesi de olur. Dikenler tacının dal vermesini de çok sağlar. E, çünkü büyüdükçe. Buna da bir kepçe ilave ediyorum, yeterli. Daha sonra video sonunda e, diğer çiçeklerime de bu işlemi uygulayacağım güzel dostlarım. E, beni buraya kadar dinlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresim var. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Çiçekler hakkında bilgi edinebilirsiniz. Siz en güzel olan Allah'ıma emanet ediyorum ve çiçekli günler diliyorum.